Selam arkadaşlar, nasılsınız? Bir süredir e, yokum buralarda. Çünkü gerçekten şu geçtiğimiz bir hafta boyunca hastalıktan kafamı kaldıramayacak bir vaziyetteydim. Gerçekten çok kötüydüm. Dün ve bugün biraz böyle kendimi toparlayabiliyorum. Bayağı, nasıl diyeyim size, bayağı böyle dipteydim yani <laughs> hastalık konusunda. Umarım iyi olurum. Ee, ilk önce Mila hastalandı. Sonra ben hastalandım tabii ki, bana geçti. Klasik, hep Mila hastalandıktan sonra hep ben hasta olurum. Ama bu seferki bambaşka bir şeydi. Kas hastalığıydı galiba ismi. Ama feci bir şey. Yani şöyle söyleyeyim, göz kapakları ağrır mı bir insanın? Yani göz kapaklarım ağır.
Hey, hani kemik ağrıyordu, kemik hastayım.
Ha, kemik hastalığıydı. Evet evet, kemik hastalığı. Mila beni düzeltti. Kemiklerim böyle sızlıyor, ağrıyor. Göz kapaklarımın üzeri böyle ağrıyor. Yani ağrımayan bir yerim yoktu diyebilirim. Ve e, böyle hareket etmekte bile zorlanıyordum. Öyle feci bir şey. Felaketti. Umarım geçmiştir, bitmiştir. E, geçip bitmiş olsun yani. Kendinize çok dikkat edin. Salgın varmış. Ciddi bir salgın. Çok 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 dikkat edin kendinize. Milacığım, senin de ağrıyor muydu kemiklerin falan?
Yok.
Ağrımıyor muydu?
Ağrıyordu bazen.
Ha, bazen ağrıyordu senin de. Mila zaten direkt antibiyotiğe başladı. Ben de şimdi hatta kahvaltıya gidiyoruz bugün. Anneler Günü. Ee, yanıma ilacımı falan da aldım. Orada içeceğim. Neyse, bugün Anneler Günü. Tüm an...
Hey, niye anne gününü söyledin?
Neden söylemeyeyim?
Ay ya.
Söylenir aşkım, bugün Anneler Günü çünkü.
Bunlar biliyordu ya anne günü oldu.
Biliyorlar mıydı? Tüm annelerim ve anne adaylarının ben kutluyorum. Ee, tüm annelere böyle kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum ve kucak dolusu sarılıyorum.
Aa. <laughs>
Mila da bana okulda bir şeyler yapmış. Telefonum şurada. Öğretmeni bugün yollamış. Fotoğrafını göstereceğim şimdi.
Beğendin mi?
Çok beğendim bir tane.
Ama ama bir tane daha sürpriz var.
Evet, bir tane daha sürpriz varmış ve Mila bana onu söylemiyor. Öğretmeni söylemeyin demiş. Böyle fotoğrafları geldi. Bir de video geldi. Ee, videoda diğer arkadaşlar da olduğu için gösteremiyorum. Biz de şimdi bugün Anneler Günü diye Mila, ben, babası kahvaltıya gidiyoruz. Beni kahvaltıya çıkarttılar.
Ama ben kamerayı verebilir misin bana?
Tabii verebilirim.
Yay. Ayamadım. Ayamadım kamerayı.
Al bakalım.
Anladın, şurayı tersine çevireyim sana bakayım. Ne çevirdi? Tamam. Görüşürüz.
Çıkışıyız orada. Ayağım kamayı yıkıyorsun baba. Ayağım kamayı elimden kayacak. Baba kamayı yıkıyordun az kalsın. Ana camı kapat.
Kahvaltı öncesi bir arabamıza bakım yapmaya <laughs> geldik. Yani onu yıkatacağız çünkü ben bir hafta boyunca çok hasta olduğum için hiçbir şekilde yıkatamadım arabayı da, değil mi Mila? Sadece Mila'yı okul...
Ay hiç bıcı bıcı yapmadı. Şimdi bugün bıcı bıcı yapma zamanı geldi.
Evet, çünkü sadece Mila'yı okula götürdüm ve okuldan aldım. Hatta onu kafeye götürecektim, sözüm vardı. Ama götüremedim çünkü çok hasta olmuştum, değil mi Mila?
Evet bu.
Anne çok hastaydı değil mi kuşum? Sonra sen beni hastaneye götürdün.
Aa, uyamaz. Çalışıyor.
Evet, çalışıyor. <laughs> Bakalım bir yıkansın şimdi.
Ana! Ana! Üstümüzden çıkıyor.
Nasıl yemek yapıyorsun ondan mı?
Aa, bak. Sen olmuyor mu zaten?
Oluyor.
<laughs> Çok kötü.
Bugün anneler günü ya. Bana anneler günüyle ilgili bir şeyler söylemek ister misin?
Sana yemek yapıyorum. Şey, başka şey başka hatırlamadım.
Başka ne söylemek istersin bana?
Birazdan söyleyeyim.
Yemek hazırladın işte.
Biraz annemin hazırlıyorum.
Mila bana anneler günü için yemek hazırlıyor.
Atayım bunu.
Müthiş bir anneler günü oluyordu.
Karıştırayım. Yumurta ister misin?
İsterim.
Ekmek yok bizde. Ama anne bende ekmek yok.
Ekmeğiniz yok mu?
Ondan ekmeksiz yiyeceksin.
Ne hazırlıyorsun ki bana?
Yumurta.
Yumurta. <laughs>
Ama ekmek yok.
Ha, tamam.
Ekmeksiz yiyeceksin.
Ekmeksiz yerim olur.
Birazcık.
Peki.
Peynir atayım.
Annenin babanın.
Annemi.
Annenin mi? Hiç yakıştıramadım. Hiç yakıştıramadım. Hiç yakıştıramadım sana. Hiç yakıştıramadım. Gözlerini.
Açabilirsin.
Şimdi aç. Cevizli. Ama
Anneler gününde en güzel gelinebilecek yere geldik bence.
aç ağzını. Aç ağzını. Sen bunu bir yala. A- Arabayı anne kullansın, biz seninle arkada oynaşa oynaşa gidelim.
Çok biliyorsunuz.
Hı?
Böyle de satılmak olmaz ki.
Kedi yatıyor ya.
Anneler günü için bana söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Happy mom. Happy mom. Anneler günü için annene söylemek istediğin bir şey var mı? Var mı? Benim de yok. Yokmuş. <laughs>
Sıradaki durağımız sahil. Az önce video çektiğimi sanıyorum. Bayağı da bir konuşmuştum ama çekmemişim. Hüsran. Bir de anneler günüyle alakalı bir şey söylemek ister misin bana?
Anneler günüyle ilgili annene bir şey söylemeyecek misin bugünle alakalı?
Yok dedi ya.
Sen sus.
Yok de kızım. Ne söyleyebilirim de.
Anneciğim seni çok seviyorum diyebilirsin. İyi ki benim annemsin falan. Peki.
İstemiyorum diyor. Oha.
Mila çizgi film izliyor arkada çünkü ee, uyumaması gerekiyor eve giderken. Bayağı bir yoruldu. Uyur yani kesin ve e, bu saatte uyumasın. Çünkü yarın okul var. Bu saatte uyursa akşam geç uyur. Sabah da uyanamaz falan filan. Böyle tatlı güzel bir gün geçirdik. Az önce neler söyledim unuttum. Çünkü açmamışım videoyu, başlatmamışım. <laughs> Diyordum acaba. Aa, az önce Rıza diyordu ki iyi ki varsın karıcığım. Anneler günü kutlu olsun. İyi ki hayatımdasın falan filan böyle bir şeyler söylemiştik. Duyamadınız sen, duyamadınız. <laughs> Tüh. Oldu. Şimdi eve gidelim.
Gel şuraya otur Mila ya.
Yemek yapacağım. Burada kapatmayayım ben bu vlogu.
Ya buraya otur ya.
Evde de belki bir şeyler çekerim.
Sana azıcık sarılayım. Miloş'um gel şuraya açayım hava tavandan bak dışarı. Gel.
Anne ben bakabilir miyim tavandan?
Yok aşkım bakma bakma. Hayır, tehlikeli. Hayır bebeğim, tehlikeli olur.
Mila.
Böyle tadında tatlı bir anneler günü oldu bugün.
Ağlama tamam ya. Al sil gözyaşlarını. Üzüleceksen niye kutladık?
Ben ne ara büyüdüm de anne oldum diye bir an bir düşündüm, iç çektim. Asla böyle kendime küçükken hep böyle çok büyük geliyordu anneler bana. Yani anne olmak için çok büyük olman gerekiyormuş gibi falan. Şu an kendimi o kadar büyük hissetmiyorum. Ve evimize geldik. Şimdi akşam yemeğine başlıyorum. Ama sizi koyacak yer bulamadım. Direkt üzerimi, üstümü, başımı değiştirdim. Ellerimi yıkadım ve akşam yemeği için hazırım. İzleyip yarına yetiştirebilirsem e, Anneler Günü'nden bir gün sonra izlemiş olursunuz. Umarım ki yetiştirebilirim. Siz de bana yazar mısınız nasıl geçti Anneler Gününüz? Neler yaptınız Anneler Günü'nde? Evde miydiniz, dışarıda mıydınız? Yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz siz de.
Ama diyor. Ay ben yapmadım.
Ne yaptın parmağının? Oy.
Ha o yüzden ağlıyor. Tamam getir elini parmağını ver buzluğa koyalım. Buzluğa koyalım.
Sevgili eşim şöyle bir Türk kahvesi almış. Ee, naneli ve çikolatalı Türk kahvesi.
Al bunu koy.
Benden yapmamı istedi. Ee, yemek hazırlarken Türk kahvesi yapacağım şimdi ona.
Elin donmaması.
Naneli şeker gibi. Çok hareketli bir anneler günü oluyordu.
Hala buram buram. Buram buram nane kokuyor. Biraz da çikolata kokuyor. Yemeklerimin pişmesine çok az kaldı. Biraz burada bıdı bıdı yapıp <laughs> videoyu kapatacağım. Bugün Anneler Günü benim için çok özel ve ayrı bir gün. Ee, zaten böyle özel günlere hep değer veren bir insanım. Doğum günlerine, işte Anneler Günü, Babalar Günü, <laughs> işte yirmi üç Nisan Çocukların Günü falan, böyle bu tarz günlere çok değer ve önem veririm. Böyle anlam yüklerim yani ben. Bence herkes anlam yüklemeli. Tabii ki böyle anne olarak her an, her zaman sevildiğimizi hissetmemiz gerekiyor. Sevildiğimizi hissetmek istiyoruz. Ama böyle özel günlerde de ayrı bir tatlı oluyor yani böyle. Sadece annelere özel bir gün falan böyle. Bence tatlı şeyler. O yüzden böyle kıpır kıpır içim. Zaten çok hastaydım. Bunu videonun başında da söyledim. Yeni yeni toparlıyorum. Gerçekten bugün ayağa kalktım ve bugün dışarıya çıktım. Yani onun dışında Mile'yi okula götürüp geliyorum ama e, nasıl gidip geldim ben bile bilmiyorum. Çünkü gerçekten çok kötü ve çok çok kötü ve çok zor bir hafta geçirdim. Neyse, o geride kaldı. Umarım ki toparlamışımdır. Zaten ilaçları bırakmıyorum. Biraz daha kullanacağım. İyice böyle tam toparlamak adına. Geçen hafta size hiç video atamadım. Ondan önceki haftada galiba bir tane atabildim. Çünkü geçen hafta değil, ondan önceki hafta bile rahatsızlanmıştı. Sonrasında ben rahatsızlandım zaten pazar günü. Geçen hafta bugün tam. Neyse, e, öyle olunca da video falan hiçbir şey yani öyle bir mecalim, bir takatim yoktu video çekmeye falan. Bu hafta istiyorum ki bir tık daha böyle fazla video atayım sizlere ki o arayı kapatalım, telafi edeyim ben de. Umarım başarılı olurum, iyi olduğum sürece atmaya çalışacağım, özen göstereceğim. Umarım bugünü böyle keyifle izlemişsinizdir. Çünkü bizim için çok keyifli, çok tatlı bir gün. Bana, bize burada anı kaldı. Hem de anımıza ortak olmuş oldunuz sizler de. Şimdi yemekler pişmek üzere. Yemek yiyeceğiz. Sonrasında hemen Mile'yi duşa sokacağım, yıkayacağım. Çünkü yarın pazartesi, okulun ilk haftası. Hicks pazar günleri <laughs> banyo yapıyor. Ee, banyosunu yaptırırım, yatırırım.
Anne.
Sonrasında bitti mi?
Ay.
Afiyet olsun bebeğim.
Anne bir tane kek alabilir miyim dolaptan?
Alma aşkım çünkü yeter bu kadar, iki kase yedin.
Hmm, bir şey söyleyeyim mi? Yemekten sonra ye, yine yiyebilir miyim ki?
Yiyebilirsin tabii ki.
İkimiz beraber yiyelim.
Tamam.
Kiraz partisi yapayım.
Tamam, kiraz partisi yaparız.
Her gün aç kalmış kiraz partisi verelim artık.
Tamam, anlaştık. Anlaştık be.
Kiraz partisi. İyi fikir.
Kiraz partisi vereceğiz. Güzel fikir, evet. Neyse, Mile'yi uyutup Ütü yapmayı planlıyorum. Ütüden sonra da hala gücüm <laughs> kalır ve gücüm ve enerjim kalır. Bu videoyu size editlerim ve yarın sizinle paylaşırım diye umuyorum. Sizleri seviyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, görüşlerinizi, eleştirilerinizi, yorumlarınızı videonun altına, yorumlar kısmına bekliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.